Selamun aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Havalar soğudu, civcivler. Dışarıdaki civcivlerimiz burada üşüdü. Artık bunları kapalı bir yere koymak lazım. Bunlar on tane çıkmıştı. Üçü bayağı bir keyifsizlenmişlerdi. Onlar gitti. Bu kalan yedi tane gayet güzel büyüyordu. Artık havalar soğudu, yağmurlar başladı. Hayvanlarımız görüyorsunuz arkadaşlar. Dışarıda kaldı mı anasının altına girmezse üşüyorlar. Bir tane çiğ yumurtamızı verdik. Aslında pişmiş vermemiz lazım. Bu akşam bunları yukarıya kapalı yere alacağız nasip olursa. Öbür civcivlerle beraber ışıkta bakıp büyütsek daha da mükemmel olacak. Dalga, sen niye bakıyorsun? Evet arkadaşlar, şöyle havalar soğuyunca güllerimizi de budamadık. Budayacağız artık nasip olursa. Bu gezinti yerlerindeki salmalardaki hayvanlarımızı da bundan sonra kapatacağız. Şu şekilde bu yavrularımız sürüde, bunları da yavaş yavaş kapatma zamanı geldi diyoruz ama daha gezecekler. Bu altın yavrularımız dediğimiz yavrular, beyaz olan. Bu kırmızı da onun kardeşi yine. Bunlar ayrı. Şu Arap yavrumu çok sevdiğim bir yavru. Bunun şekli, şemali, fiziği güzel olacak bakalım. Geç de olsa yarıştıracağım yavrulardan bir tanesi. Evet, bu yavrularımız bu şekilde büyüyorlar ama ama aması var. Artık havalar soğudu. Hayvanlara özel bakım yapmak lazım. Şurada e, şeyimizi görelim. Şeyimiz derken neyimizi arkadaşlar? Şurada kimsesiz dediğimiz yavrumuz bayağı bir şekillendi, kendine geldi. Şöyle dışarıya bir koyverelim bakalım. Şekli şemali nasıl olmuş? Hep beraber bir görelim. Çık bakayım oğlum dışarıya. Çık bakalım dışarıya. <clears throat> Ne oldu Rüzgar? Sen kaç oradan. Ürkütüyorsun hayvanımı. Hadi çık. Kimsesiz hadi. Öteki yavrular bakayım bunu yabancı görüp şey yapacaklar mı? Allah Allah.
<clears throat> Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Yavrular onu hemen yabancı gördü. Az önce gördüğünüz yavrunun şekline bakın arkadaşlar. Kendime ayıracağım dediğim yavruyu görüyor musunuz arkadaşlar? Hepsi bak bak bak. Horoz şeklini almaya başlayınca yakışıklı oluyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tüh maşallah maşallah. Bu kimsesizimiz onlardan korkuyor mu yoksa bir bakalım şöyle. Kimsesiz korkuyor musun onlardan? Onlardan korkmaz o da. Evet arkadaşlar. Şimdi hata yapmış olabiliriz. Hata değil, başında duruyoruz. Ne yapacağız? Hemen tutup ayırırız, şey yaparız. Şekil şemal gayet güzel. Bu kimsesiz yavrumu da çok seviyorum. Onlar evet arkadaşlar on bir miydi, on üç mü yavruydu? Daha önce görmüştünüz onları, biliyorsunuz. Neden biliyorsunuz diyeyim. Ee, bit ilacı şey yapıp da o hayvanlarımızı öldürmüştük. Bir tane kalmıştı. Evet, ötekiler hemen ondan korktu zaten. Ee, onlardan aylıklı. Onu yabancı gördükleri için bir şey yaptılar. Ee, dışarıda, bu içeride kapalıydı biraz şey olsun diye. Yüzünün şekeri için ilaç veriyordum. Ondan dolayı kapatmıştım. Bu artık teldeki hayvanlarımıza da sıkıntı yapabilir. Kapalı olduğundan dolayı. Şöyle biraz gezinsin, e, takip edelim. Gel bakayım oğlum. Şöyle biraz gezinsin, ondan sonra yine tutup kapatırız. E, bugün onun yüzünü <clears throat> elleme, elleme eşinsin. Kapıyı ört sen oradan. <clears throat> E, bugün yüzünü onun temizleyeceğiz, şey yapacağız. İnşallah bir hafta sonra yüzünde hiçbir şey kalmayacak nasip olursa. O zaman da bir video yapacağız. <laughs> Evet, yavrularımız hemen artık ondan ürktü. Şu şekilde. Yani bu bilgi videosu yok arkadaşlar bunda. O şey olsun diye e, öyle çekiyorum, hayvanlarımız görünsün diye. <clears throat> Burada da Alman horozumuz var. Onu daha önce göstermiştik size. Bu tavuğu onun yanına koyduk. Bu e, tavuğumuz fizikli yavru veriyor diye şey yapmıştık. Onun yanına koymuştuk. Şöyle yakından görelim. üç dört yumurtasını ziyan ettik maalesef. Ne oluyor orada? Kapıştılar mı ya? Kapıştılar mı? Ne yaptılar?
Şey, toprağa salmış.
Teldekine mi şey yapıyor? Kurkağa mı şey yapıyor? He. Biraz gezinsin de onu tutalım oğlum, yerine koyalım. Bu teldekilerine falan sıkıntı yapmasın. Buralarda damızlık horozlarımız var. Geziniyorlar. Ee, <clears throat> havalar soğuyor, onları artık içeriye alacağız. Bu daha önce söylemiştim arkadaşlar. Emanet horoz bu. Almanya'dan gelme, benim değil bu. Bu tavuktan yavru alıyorum. üç dört yumurta yapmıştı tavuğumuz. Maalesef <laughs> köpeğimiz kırmış onları. on iki on üç yumurta biriktirirsek e, yatıracağız. Deneme amaçlı arkadaşlar. Bu tavuğun yavruları aslında çok güzel. E, boylu fizikli oluyor. Yıldız çıkıyorlar onlar. Yıldız diyelim yani gerçekten e, mükemmel. Erkek kardeşi de çok güzel yarışlar yapmıştı. Onun e, bir oğlunu şurada görelim arkadaşlar. Fiziğini, şeklini. Bakın. iki dört yüz geliyor arkadaşlar bu yavru. Çok yemli, iki dört yüz elli yani. Boyu fiziği görüyorsunuz. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Görüyor musunuz? Bundan da hem yavru alıyorum. Bunu da atlattım, gördüm. Ee, çift taraflı sürgülü, baskılı ve atkılı olacak. Evet arkadaşlar. Onun için bu fizikli yavru verdiği için horoz e, gayet boysuz bir horoz. Ama e, yavrularını gördüm. E, güzel sistemli yavrular veriyor. Ondan dolayı bu tavuğa çekiyorum. Bir tavuktan yavru alacağız. Horozumuzu gerisi geri vereceğiz. Benim değil arkadaşlar o. Bu o deminki gösterdiğim yavrunun annesi. Evet arkadaşlar, bunları zaten e, öbür videolarda da gösteriyoruz. Görüyorsunuz sağlıkları, <clears throat> sıhhatleri güzel. Bunları da artık havalar soğuduğu için yukarıdaki kümeslere alacağız tek tek. <clears throat> Bu yavrumuz daha tutmuyor. Bir şeyini görmedik. Bu daha tutmuyor. Bir şeyini görmedik ama abilerini gördük. Hepsi on numara, mükemmel. Belki artık tutabilir ama geç yavru o da. Geç yavru olduğu için o kadar da önemli değil. Gel bakayım oğlum. Gel bakayım oğlum. Gel. Bu da biraz taş yaptı. Ocak yavrusu. Bunlar da <clears throat> çift taraflı sistemli. Baskılı, güzel atlattım. Ama bu kilolu arkadaşlar. üç kilo yüz gram bu. üç kilo yüz gram.
Kemiği memiği güzel ama boyu fiziği iyi hayvanlar. Burada az önce gördüğünüz yavru. Burada da tekrarından yine yumurta aldığımız horoz. Serdar, buradaki yumurtayı almamışsın oğlum, yumurtlamış bu. Gel bakalım oğlum. Evet arkadaşlar. Yumurtlamış burada. Ama şu şunu temizle şöyle. Heh. Bu tavuğumuz da bu Arap yavruların kız kardeşi. Ee, <clears throat> çok mükemmel yavrular vermesi lazım. Burada kim var? Evet. Bu yavrumuz da iki dokuz yüz. Bunu da bir sefer uçurduk. Artık bunlar yavaş yavaş hazırlanacaklar bakalım. Ne gösterir bilmiyoruz. Bu yavrumu da çok beğendim bakalım. İnşallah yarıştıracağım. Çok açık yapıyor. Tehlikeli elleri var. Evet. Burada da cinlerimiz var. Şöyle bir de göz banyosu yaptıralım. <laughs> Gelin bakayım, gel gel gel. Ürküyorlar. Bunları da biraz çoğaltacağım bakalım nasip olursa. Daha yumurtaya gelmediler. Burada da şöyle bir yavrumuz var. Burada da şöyle bir yavrumuz var. Bunları aslında görmeye gerek yok da. Şöyle madem baktık, şunlara da bakalım. Geç bir yavrular. Bunda Naim kardeşimiz bize hediye etti. Nedir ne değildir atlatıp hep beraber göreceğiz. Sos. Evet, yağmurlar başlayınca Kartal ne oldu? Eşeklik yapma. Burada görüyorsunuz hemen çamur başladı. Ses çıkartma. Hadi sus.
Görüyorsunuz şimdi o kumdan buraya getireceğiz. Buraya kumu sereceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Burada da gel bakayım. Gel, gel, gel. Burada da damızlık horozumuz. Hem yavru alıyoruz hem tüyden çıksın, e, yarışlara sokacağız. iki üç yüz elli, iki dört yüzde yarışacak nasip olursa. İşte tavukları da görüyorsunuz arkadaşlar. O yukarıda gördüğünüz siyah on yavrunun babası bu. Annesi de yine o <clears throat> orada yumurtaya devam ediyor. Ee, yumurtlayacak. Bu horozdan yavru alacağız. Ee, bundan daha da fiziklileri çıkacak. Bu biraz boysuz oldu ama yani kilosunun gene boylusu. Yani iki beş yüzlük, iki altı yüzlük boy var diyelim horozda. Ama iki dört yüz de e, yarışlara yapacak kart olduğu halde arkadaşlar. Nasip olursa. Tavuklarımız zaten fizikli, şekilli, fizik olarak on numara. Ondan dolayı e, buna çekiyoruz. Buradan yavru alacağız. Ne yapıyor kerata? Onu yakala oğlum. Yakala, o rahat vermeyecek. Kurkağa saldırıyor değil mi? Hmm, o artık horozlanmış ya, şey yapıyor. Bunu yakalayalım. Bak buradan da e, bu kart horoza da şey yapabilir. Görüyorsun artık horozlandı. Bundan sonra sıkıntı yapabilir. Gel bakalım. Ya bir sus. Yerine git. Yerine çabuk. Kime diyorum çabuk yerine. Yerine. Yerine lan. Kime diyorum ben? Kime diyorum? He? Eşek seni. Seni mi dinleyeceğim ben? Yerine gir. Çabuk yerine gir. Yerine. Yerine. Eşek seni. Bak hayır. Hayır. Namussuz seni. Hayvanımız biraz güneşlensin, eşinsin dedik ama rahat durmayacak. Ondan dolayı kapatmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, havalar soğudu. Hayvanlarınızı artık bundan sonra rüzgardan koruyun. Rüzgardan koruyun. Ee, yarıştıracağınız hayvanlar bundan sonra rüzgar almasın. Çünkü kasları çalışmaz daha sonra. Sıkıntı yaşamayın. Ondan dolayı e, size bilgilendireyim dedim. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.